İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Başak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 28 Ocak Pazar günü 2024. Fincanınızı açtım. Şöyle görün. <coughs> İki tane açık yolunuz var. Kirpi çıkmış. Bir tane laf söz dinlemek istemeyeceksiniz. Artık kulaklarınızı tıkamışsınız. Yani bana laf sokma diyorsunuz birilerine. Çok yakından böyle ilgilendiğiniz bir kişiyle bir görüşmeniz olacak ya da yeni bir başlangıcınız olacak. Burada bir bayan bir erkek olmuş ve ayaküstü bir görüşmelerden sonra bir barış sağlanacak gibi. Beklediğiniz ilgiyi göreceksiniz. İçindekileri dökecek bir erkek yüzü çıktı. Karnı şişmiş, ne var ne yok hepsini dökecek. Size çok önemli bir şeyler anlatmaya gelecek, bir telefonla arayacak bir kişi var. Çok önemli, önemli bir şeyler anlatmaya geliyor bu kişi. Tek başınıza sanki çok yalnız kalmışsınız gibi, evli bekar gibisiniz. Evlisiniz ama bekar gibi yaşıyorsunuz. Burada tek başınıza kaldığınızın farkındasınız. Siz yine bir şeyleri tek başınıza başaracaksınız. Kapınızın önünde 3 tane araba geliyor. Ama ziyarete, ama hayırlı iş için ya da barış için. Yakamı kurtaramıyorum diyen bir erkek var. Yani çoktan bitmiş bir şeyler var. Sanki bayan çok ısrarcı. Bitirmemek için bir şeyleri bitirmemek için elinden geleni yapıyor sanki. Bitirmek istemiyor bazı şeyleri, belki düzelir diye. Sanki iki elinizde bir oğlunuz bir kızınız gibi tutmuşsunuz, bir yerlere doğru gidiyorsunuz. Aile evine mi artık kendi eşinizin evine mi? Yanınızda iki tane oğlunuz ya da kızınız var.
Büyük böyle bir fabrika gibi bir yere bir işe başlayacaksınız siz. Uzun bir fabrika gibi bir şey var önünüzde. Burası sizin için çok istiyorsunuz ama burası olacak ve oraya başlayacaksınız. Tedirgin tedirgin bir yere doğru ilerliyorsunuz ama sonu iyi olacak. Neyle karşılaştığınızı bilmeyeceğiniz için belki adım adım tedirgin gidiyorsunuz ama güzel gelişmeler olacak gittiğiniz yerde. Bir hafta önce, Sevgililer Günü'nden bir hafta önce bir mesajınız gelecek. Siz bir şaşıracaksınız. Yani plan yapmayın diye aslında bir mesaj gelecek size. Alamadığınız bir para var. Çalışıp da işle alakalı alamadığınız bir para var. İçinize dert olmuş, emeğim havaya gitti diye düşünüyorsunuz ama dönecek o para size. Sevenleriniz çok fazla. Etrafınızda çok fazla seveniniz var. Bunlardan hepsinden destek göreceksiniz. Çaresizim deyip deyip oturan bir kişi var burada. Bir çaresizliği var, maddi ya da manevi. Gözlerinizin içine bakmaya kıyamayacak bir kişi var burada. Elinizden sımsıkı tutmuş. Bir de tren yolunun oradan bir yerlere doğru gidiyorsunuz. Yani belki de tren yolunun orada birisine mi gidiyorsunuz? İşiniz mi orada, eviniz mi orada, arkadaşınız mı var? Tren yoluna doğru bakıyorsunuz. Gözünüz orada. Uçakla yolunuz var. Bir de gideceğiniz uçak yolunuz var sizin bir iki aya kadar. El ele kol kola bir yerlere doğru gidiyorsunuz mutlu bir şekilde. Siz sürekli uzaklardan çağıran birileri var. Buraya yerleşin diye. Ama kafanıza da yatmıyor. Teklif var ama içinizden gelmiyor. Çok fazla içli dışlı olmamak için olabilir. Yaptığınız aynı işi, yenildiğiniz bir işi yapmayacaksınız. Yani size göre değil. Bir şeyleri bekleyip sabahtan akşama kadar beklemek veya bir esnaflık size göre değil. Daha önce yapmışsınız ve geri çekilmişsiniz. Artık bu iş bana göre değil diye. O işi silmişsiniz. Başka işler var kafanızda. Birinize burada bakın sanki böyle devlet bir işine gireceksiniz.
Bir anlaşamadığınız konular var kendi kan bağınızda. Yani burada hakkınızı almaya çalışıyorsunuz ama karşı taraf hakkınızı vermemekte direnç gösteriyor. <coughs> Çok uzun zamanlardan beri görüşmediğiniz bir kişiyle görüşeceksiniz. Uzun yıllardır görüşmediğiniz bir kişiyle. 90 derece birinin değiştiğini anlam veremiyorsunuz. Önceden sizi sevgiden yere göğe sığdıramayan biri şu an yüzünüze bile bakmıyor. Bu değişiklik neden olduğunu anlam veremiyorsunuz ama hayatında bir başkası da yok. Yani birazcık arkadaşlarına fazla düşmüş, fazla görüşmüş, fazla görüşmeye başlamış o yüzden aslında. Telefona baka kalmış bir erkek yüzü çıktı. Yani burada durup durup telefona bakıyor, ya telefon bekliyor ya da telefon edecek gibi. N harfi çıkmış sizi düşünen. İsminde, soy isminde bakın N harfi var. Ama kafanızda da bir dünya soru işaretleri. Size geçmişi unutturacak bir kişi var. Geçmişin G'sini hatırlamayacaksınız. Yeniyle yaşadığınız şeyler sizin için daha iyi olacak, daha güzel olacak aslında. Bu kadar kıymet veren varmış mı diyeceksiniz aslında. Aşktan gözleri kör olmuş bir erkek yüzü çıktı. Yani aşık olduğu için hiçbir şeyi gözü görmüyor bu kişinin. Gözü kör, kulağı sağır olmuş aşktan. Yüreğinizde sanki böyle çiçekler açmış gibi. Sevinçli bir haber alacaksınız. Bir de romantik bir akşam geçireceksiniz sevdiğiniz ya da eşinizle. Bir şeyi artık kestirip atacaksınız, son noktayı koyacaksınız. Sallantıda bir şeyler kalmayacak. Elinizde sanki orak gibi bir şey çıkmış. Çünkü bıçak gibi bir şey çıkmış. Artık konular konuşulmasın, kapatılsın, ne olacaksa olsun diye.
Evlendiğinizden beri rahat huzur vermemiş bir kişi var karşınızda. Ailenizin evi, eşinizin evi. Ailenizin evi, eşinizin evi. Rahat huzur görememişsiniz hiç. <coughs> Söylemişler ama pek inanmamışsınız herkese. Büyükler tecrübeli olduğu için bu işin sonunu size söylemişler. Yeni yeni mutluluğu aslında yaşayacaksınız, göreceksiniz. İçinize sine sine ilk defa bir mülk sahibi olacaksınız siz. Üstünüzde araba yok, ev yok, bir şey yok ama ilk defa olacaksınız 4-5 aya kadar. Bunun sevincinde yaşayacaksınız aslında. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.